BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere Bybit T R'nin yüz milyon T L değerinde ödül havuzlu yeni etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Yapmanız gereken buradaki butona hemen katılın diyerek gerekli görevleri yerine getirmek. Bu görevler nedir? Öncelikle burada e-posta, telefon ve parola onayınızı girdikten sonra buradaki kişisel bilgilerinizi doldurmanız ve K V K K aydınlatma metninin altındaki kutucukları şöyle işaretleyip hesap oluştur diyerek girişinizi yapmalısınız. Sonrasında etkinlik birde ilk yatırıma yapan yirmi beş U S D T'ye kadar ödül kazanacağını söylemiş. Ödül birde T L ya da dilediği kripto varlık cinsinde minimum iki buçuk dolar değerinde ilk yatırıma yapan kullanıcılar yedi U S D T kazanacaktır. Ödül iki, dilediği kripto varlık cinsinde minimum yüz dolar değerinde ilk yatırıma işlemi yapan kullanıcılar ise yirmi U S D T buradan kazanacaktır. Ödül üçte Türk lirası ile minimum yüz dolar değerinde ilk yatırma işlemi yapan kullanıcılar da yirmi beş dolar ödül kazanacaktır. Gördüğünüz üzere toplamda burada yirmi, yirmi beş, kırk beş, elli iki dolara kadar bir kazanç mevcut. Buradaki kazançlarınızı bu şekilde katlayabilirsiniz. Ödül iki ve ödül üçte ilk yatırma kuralında bu etkinliğe katılarak Bybit T R'deki dilediğiniz varlıklarda T L'de ve kripto varlıklarda diye belirtmiş. Minimum yüz U S D T değerinde yatırım işlemi yapan kullanıcılar ödül almaya hak kazanacak, hak kazanacaktır. Kullanıcılar Bybit T R'ye ilk yatırım işlemi yaptıktan sonraki ilk yedi gün içinde toplamda veya tek seferde minimum yüz dolar yatırma tutarına ulaşması gerekmektedir. Etkinlik iki, alım satım yapıp yirmi bin U S D T'ye kadar kazanç elde edebilirsiniz. Yani spot hacim şartınız burada kademeli orta olarak artacak ve spot hacminize göre buradaki karşılık gelen ödülleri kazanacaksınız. Bu etkinlik on beş Eylül'den başlayıp otuz bir Ekim saat on sekize kadar devam edecektir dostlar. Etkinlikle alakalı herhangi bir sorunuz olursa bana kanalımdan ve chat üzerinden ulaşabilirsiniz. Videodan da aynı şekilde yorum yaparak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.